Kokulu kara üzüm, Labrusca üzümü olarak da bilinir. Karadeniz bölgesinde Isabella kokulu üzüm, işte çilek tadını andıran, bölgede yaygın olan bir tür. Aslında Doğu Karadeniz bölgesinde yüzyıllardır var olan, yani ana vatanı olarak nitelendirdiğimiz, ana vatan Doğu Karadeniz bölgesi olan Rize, Trabzon, Artvin taraflarında bol miktarda yetişen bir tür. Bölgenin ekolojisine son derece uyumlu, hastalanmadan, ilaç atılmadan rahatlıkla yetişebilen, ancak çay ve fındığın bölgede yaygınlaşması nedeniyle diğer bazı yerel meyve türleri gibi önemi maalesef gün yüzüne çıkmamış olan bir üzüm, kokulu kara üzüm. Amerika'da bu üzümden Concord adıyla bir çeşidi selekte etmişler ve tamamını hemen hemen tamamını üzüm suyuna işliyorlar Amerikalılar. Konsantre üzüm suyu veya pastörize üzüm suyu olarak piyasaya sunuyorlar. Bu üzümün bölgede yetişmesini sağlayan özelliği var. Kabuklarının biraz kalın olması, kabuğunun et kısmından ayrılması ile tanınan bir üzüm türü diyelim. Çünkü bu tür içerisinde birçok farklı tipler var ve biz bunları TÜBİTAK çalışmasıyla bölgeden topladık. Şu anda bulunduğumuz bağda bu tiplerden kurulu yaklaşık 4 dekarlık bir alan var. Topladığımız bu tipleri burada yetiştiriyoruz. Aynı olanlarını ayırdık ve iyi olanlarını burada olduğu gibi tescile göndereceğiz. Evet, bu üzüm Karadeniz'in ekolojisinde, yağmurunda, neminde, asitli topraklarında kolaylıkla yetişebilen bir üzüm türü. Vitis labrusca olarak Latince'de geçiyor. Kabuklarında bu rengi veren bir madde var. Fitoaleksin grubu bir madde, renk maddesi. Resveratrol olarak ifade ediliyor. Bu madde bu üzümün bu şartlarda hastalanmadan, mantar hastalık enfeksiyonuna yakalanmadan, ilaç atılmadan yetişmesini sağlıyor. Tabii bu maddenin insanlara yararı sağlık açısından son derecede yüksek. Dolayısıyla bu üzümün bölgede ağaçlara sarılı olarak yetişmesini istemiyoruz. Ve bunu normal bildiğimiz tele alınmış telli dayanak sisteminde burada o gördüğünüz gibi yetiştirerek bölgede yaygınlaştırmak istiyoruz. Çünkü diğer üzümler bölgede yetişmiyor, olmuyor. Bu üzümlerin bölgede yetişmesini sağlayan Mantar hastalıklara karşı dayanıklılığını sağlayan ihtiva ettiği kabuklarındaki bu maddeler. Ancak bölge insanımız bu üzümü kabuklarını atarak tüketmekte. Artık bunu tavsiye etmiyoruz. Kabuklarıyla mümkünse tüketin diyoruz. Çok yakında bölgede kurulacak olan bağlarla bu üzümden iyi üzüm çeşitleri olarak ifade ettiğimiz, tescile gittiğimiz çeşitlerden bağlar kurduğumuzda elde edilecek olan üzümden üzüm suyu yapılacak. Pastörize üzüm suyu, bildiğiniz vişne suyu gibi, portakal suyu gibi şişelenerek ucuz ucuz piyasaya sunulacak ve böylece insanımız bu üzümün kabuğundaki maddelerden de yararlanmış olacak. Ha, bu madde ne işe yarıyor? Bu madde tabii bu üzümün bu bölgede bu şartlarda yetişmesini sağlarken öte yandan insan vücudunda kansere giden bütün olayları durdurduğu, kanser oluşumunu engellediği saptanmış. Ve yurt dışında şu anda söylüyorlar, duyuyoruz, resveratrol yenildiğini ifade ediliyor. Tabii üzümün sağlık açısından yararları oldukça fazla, ancak Karadeniz bölgesi nemli ve yağmurlu olduğu için ilaç uygulaması yapmadan, hatta 5 kez ilaçlasanız dahi bildiğimiz üzümler, yediğimiz, tükettiğimiz üzümler bu bölgede yetiştirmek hemen hemen imkansız veya ekonomik değil. Ancak bildiğimiz kokulu üzümler bu bölgenin üzümleri ve bunları söylediğim gibi topladık. Aynı ortamda, ekolojide yetiştirdik ve iyilerinden tescil edip fidan üretip yeni bağlar tesis edeceğiz. Bölge insanına bu üzümü kaliteli olarak sunmak, sofralık olarak tüketmelerini sağlamak ve aynı zamanda bölge sanayicisine de bu üzümü sunarak üzüm suyu üretmelerini sağlamak ve böylece insanlara yararına sunmak istiyoruz. Ben Profesör Doktor Hüseyin Çelik, 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünde görev yapıyorum ve uzun yıllardır bu üzüm üzerine çalışıyoruz. Tabii Rizeli bir akademisyen olmam ve bu üzümü bölgede iyi bilmem, daha önceleri çocukluğumuzda tüketmemiz bu üzüme üzerinde çalışmamı sağlamıştır.